Işığımı kapat.
Ha.
<laughs> Dur, daha bitmedi.
Ve
Fonri akıllı ampulü kapatıyorum.
Ya. Işığımı aç. Kibar da söyleyebilirim. Işığımı yeşil yapar mısın?
Tamam, Fonri akıllı ampulü yeşil yapıyorum.
<laughs>
Tabii diyoruz gibi.
Akıllı. Ama bunu şey yapıyor, Google yapıyor.
Vay.
Si- Google'ın Siri'si mi yapıyor?
Işığımı mavi yap.
Tamam, Fonri akıllı ampulü mavi yapıyorum.
Yeah! <laughs>
Başarılı. Güzel.
Gayet.
Evet arkadaşlar, videonun başında da gördüğünüz gibi akıllı bir ampul tanıtımı yapıyoruz. Yalnız ben Fonri'yi şu sebeple biraz daha sevdim. İşte güvenlik, kamera vesaire, akıllı prizler. Bu arada akıllı priz falan da aldım. Güvenlik kamerası işte sistemlerini de almayı düşünüyorum. O yüzden Fonri'yi böyle Apple ailesi gibi sadece tek bir marka alayım ki işte Google Asistan'a kaydetmesi kolay olsun, işte topluca kullanması kolay olsun diye. O yüzden tek bir markadan gideyim dedim ama diğer markalarda da bu imkanlar var, yok değil. Başka markalarda bakabilirsiniz. Şimdi Fonri akıllı ürün. Kurulumu çok kolay. İşte sadece fişe takıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada telefonlar için hemen kısa yol yapmışlar. Q R koddan okutup programı yüklüyorsunuz. Ürün de zaten bayağı sağlam. Yani bir sıkıntı olacak gibi değil. Tabii ki bütün marifet aslında yazılımda, her şeyde olduğu gibi. Ben size biraz yazılımı göstermek istiyorum. Önce Fonri'yi açıyorum. Şu an tepemde bağlı. Yalnız ekranda göreceksiniz, bende iki tane ampul var. İkincisi de bir ayaklı lambama bağlı. Belki gece çekimleri yaparken değişik ambiyans yaratsın diye ona bağladım. Şimdi bağlı olan lambamıza gelelim. İlk ayarı zaten kısmak ve açmak ve sadece sarı ile beyaz arasında. Aslında gayet güzel. Yukarıda gördüğünüz gibi renkli kısım var. Buradan istediğiniz rengi ayarlayabildiğiniz. Bu da çok güzel olmuş. Buradan da kısıp açabiliyorsunuz. Üçüncü kısımsa senaryolar. Senaryolarda hazır böyle kalıplar yapmışlar. İsterseniz direkt okuma, direkt çalışma, işte boş, yumuşak, renkli, Göz kamaştırıcı, muhteşem gibi. Bunları da aslında şuradan düzenleyebiliyorsunuz. Mesela buraya daha fazla renk ekleyebiliyorsunuz. Mesela ne ekleyelim? Sarı. Bir tane daha ekleyelim. Mor. Tamam dedikten sonra bu göz kamaştırıcı artık programlanması neyse ki şu an renk değiştiriyor gördüğünüz gibi. Onu yapabiliyor. Özelleştirmeniz çok güzel. Bütün ayarları buradan tek renk düzenleden özelleştirebiliyorsunuz. Müzik var. Mesela müziği de hemen oğlumla denemiştik. Şimdi ise beni e, konuşurken <laughs> onu aslında senaryoyu renkli yapalım. Ben bunu düzenlemiştim. Bir sürü renk eklemiştim. Sonra müziği alalım. Evet. Ben şimdi konuşurken sürekli ışıklar değişiyor. Pop, up to the game. <laughs> Güzel aslında. Eğlenceli şeyler yapılabilir. Yalnız hani böyle çok Amerikanvari olacak ama hani evde parti <laughs> veriyorsunuz. Işığı içerideki gürültüye göre ayarlasanız zaten muazzam bir ortam olacak. Yani o konuda bence gayet güzel. Ama böyle videoyu çok fazla devam ettirmeyeyim. Şuraya geleyim ve beyaz ışıkla devam edeyim. Burada daha fazla ayarlar var. Zamanlayıcı. Burada bir sürü ritimler vesaire ayarlar kurcalarsınız. Güç açma davranışı da siz ilk elektriği açtığınızda nasıl açılmasını istiyorsanız onun ayarını yapıyorsunuz. Ben hep sarı sıcak ayar yaptım. Yani fişten de kapatsam tekrar açtığımda o şekilde açılıyor. Zamanlayıcının kısa yolunu da yapmışlar. Yazılım çok güçlü. Bence yani çok detaylı ve güzel yapılmış. Yani basit bir diyebileceğimiz led için. Ama başlıkta da söylediğim gibi hani bana göre birçok <laughs> insandan daha akıllı diyebilirim. <laughs> Şimdi linçlemeye çalışmayın beni ama gerçekten öyle, en azından laf dinliyor arkadaşlar ve size söylediğiniz şeyleri e, hemen yapıyor. Bu arada tabii videonun başında da göstermiştim. Kayıtlardan tekrar göstereyim. Google Asistan'dan buraya eklediğiniz bütün aletlerle ilgili komutları yerine getiriyor.
Yani akıllı ev olayında aslında gerçekten bayağı güzel bir yere gidilmiş. Bunun sıkıntısı, onu daha bulamadım, varsa Siri ile kontrol etmek. Çünkü sonuçta ben iOS ailesi kullanıyorum. İsterdim ki iOS'la müdahale edebileyim. Google Assistant, Google Asistan'da burada, e, uygulamasından girmem gerekiyor ki oradan, e, komut vereyim. Işığın rengini yeşil yap.
Tamam, Fonri akıllı ampulü yeşil yapıyorum. Maalesef Fonri akıllı ampul iki şu anda kullanılamıyor.
Evet, diğer, e, ampul de kapalı, onu da fark etti. Mesela ben bu e, akıllı prizim de bu, şu an buraya bağlı. Onu söyleyeyim bakalım, e, kapatacak mı? Switch yediyi kapat.
Tamam, Switch yediyi kapatıyorum.
Kapattı. Benim Switch yedi. E, onu da ekrandan göstereyim ki kafanız karışmasın. Prizim bu şekilde. Üçlü, altılı priz. Altta da, e, U S B'lerin bağlı olduğu bir. Bunun daha önce YouTube'da videosunu çekmiştim. Çok beğendim. Hala kullanıyorum. E, muhteşem bir ürün diyebilirim. Şu aralar AliExpress'te bin liranın üzerinde fiyatı ama bence gerçekten çok iyi. Evet arkadaşlar, programla ilgili kısaca söyleyebileceğim şeyler bu. Google Asistan'la kumanda etmek keyifli. Programla yapılabilecek şeyler çok fazla. Yani umarım anlattıklarım işinize yarar. Videonun bundan sonraki kısmı bizim ailece ürünü keşfetmemiz ve keşfederken ki <laughs> eğlenmemizle ilgili. Bundan sonraki bölümü de isterseniz izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Takabilir misin oradan?
Ha.
He.
Tamam. Şimdi ben, e, kutuda falan ne yapılacaklarını anlattım ama burada o da oğlumun olduğu için onun telefonuna kuracağım şeyi.
Oturarak
E, programını ki o açıp kapatsın diye. Üstünde zaten şey var. Hemen şuradan bir kameradan tanıtalım. Apple Store'a gitsin.
Tamam.
Akıllı şey.
Aha, konumu istiyor.
Akı, tamam, akıllı şey.
Konumu kullanıyor.
E, ampul ekliyormuşsun.
Lightning. Smart bulb.
O mu? Akıllı ampul o mu?
Ha. Ha, bizim Wi-Fi'ye mi bağlı bir daha?
Tabii tabii ona bağlanacak. Başka türlü olmaz.
Ha.
Nasıl alacak ya şeyi?
Vay çakal.
Şifreyi değiştirdik mi?
Tabii istersen git şeyden aç kapa bunu.
Hmm.
O yüzden aslında tam koridora koymak lazım modemi.
Place the sonra turning on on, tamam. Üç kere aç kapa yap diyor.
Üç kere aç kapa.
Bir, iki, üç.
Bir, iki.
Açık bırak.
Heh.
Tamam.
Çekiyor musun onu?
Çekiyorum.
Check the box below and... Heh, tamam. Şimdi oldu. Buldu.
Beyazmış ama ya.
Sarı beyaz.
Rengin renk rengini değiştirebiliyor musun?
Pardon, sarıymış.
Milyon renk ya.
Ne diyorsun? Disko yapabiliyor muyuz?
<laughs> Evet.
Tamam.
Dan.
Lütfen akıllı. Çağan senden akıllı mı acaba? Hey, sorayım bakalım üç kere üç.
Bak.
Beyaz yap. Gördün mü?
Bak bildi, gördün mü?
Hmm.
Sonra da renk de yapabiliyorsun.
Vay, çok beğendim.
Heh.
Vay ya bak bunu gece lambası olarak kullanabilirsin Çağan.
Evet.
Hmm. Manuel yapmasalar iyiymiş bu.
Oo.
Yani müzik mi?
Ha, müziğe göre şey yapabiliyor.
Nasıl yani?
Oo. O mu duyacak, bunda mı çalacak?
Tabii.
Te- evet. Ne oluyor?
Bak. Bundakine göre yapıyor.
Ha, aç bakayım sesini biraz.
Sözlerine göre yapıyor bir daha.
Çok iyi ya.
İyiymiş.
Ay bayıldım.
<laughs>
Şeyler de var. Okuma şeyiymiş. Çalışma şeyiymiş.
Ne?
Okumada müziği şey ışığı biraz daha yumuşatıyor.
Sahne, dinlenme, soft, renkli.
Ha, hazır şeyler var. Hazır yapılmış şeyler.
Kendinden değişik mi?
O da vardır bence.
Değişti.
Değişiyor. Değişiyor.
Ha, belli süreyle değil mi?
Oo, kafa kafa
Evet.
Oo.
kafa sikme varmış bakayım.
Oğlum.
<laughs> Fucking.
Ya bir şey. Ha.
<laughs> Evet.
Abi da, birazcık daha hızlı. Aa, ben bunu ayarlayabiliyorum. Ee. Ha dur.
Değişiyor işte.
Onayla. Heh.
Ha, disco bak. Disco da yapabiliyor musun sen Lacım?
Tabii.
Çok merak ediyordun.
Dur dur. Renk de ekleyebiliyorum.
Hadi ya.
Tabii canım.
Burada ne yok? Hepsi de var. Ana, re- ana renklerin hepsi var.
Gözlerim kamaştı yalnız.
Bakıyorsun da ondan sonra.
Canım iki yüz küsür bir nokta milyon renk diyor zaten.
Ha.
Nereden bulacaksın olmayan rengi?
En fazla renkler ekledim.
Siyah, beyaz.
Hop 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 hop. Siyah beyaz. Siyah nasıl yapsın?
<laughs> Beğendin mi Çağan? Güzel değil mi? Telefonda kurcala dur.
Güzel. Güzel mi?
Patlatmayın sonra.
Ha işte biraz abart. Bu neymiş?
Pro, yazılımın evet slow flow mu neydi?
Yavaşça geçiyor. Sa aynen.
Ha.
Slow motion.
Aynen öyle. Bir sürü renk var. Mor bile var.
Hmm.
Bu güzel ya. Bu tam...
Şu güzel. Gece yatarken falan. Oo, mis.
Kırmızı insanı sinirlendirmez mi ya?
Yeşil yeşil en güzeli.
Aa, şeyi de değiştirebiliyorum.
Ma
Çağrı'cığım yeşil yapıp böyle kısabiliyor musun ışığı?
Tabii. Dur bakayım, bu yavaşça geçmesi var tabii onaylarsan. Heh, bak. Yavaşça sönüyor.
Öbürküsüne mi geçiyor? Evet ha.
Hmm.
Öbür tık diye geçiyor ya.
Tamam.
Böyle renk yeşil. Yeşilliğini de azaltabiliyorum.
Hah, ben de ondan bahsediyorum.
Ha.
Ama yeşilliğini azaltmakta şey yok.
Azaltıp
Parlaklığını azaltabilirim.
tamam işte bu istediğim bu.
Yeşil.
Mesela gece lambası muhabbeti.
Ha bu bildiğin
Gece lambamız var ya be.
Ama o çok daha aydınlık.
benim gece lambam. Bu
Aa, çok mu aydınlık? Hani nerede? Bu böyle açınca çok aydınlanıyor bu.
çok aydınlık. O çev çevirince çok aydınlık yani.
Tamam, bu efsane bir gece lambası güzel.
Bu çok güzel tabii canım.
Evet. Bu eğlence.
Ama bu da şey tabii güzel yani.
Bu da
Yeşil rahat mutlu uyusun zihnen.
<laughs>
Ha, güzelliği şu, yani kalktın buradan kapatabiliyorsun. Yani oraya gitmeden.
Tabii canım, telefonu yerden her daim yanında olduğu için.
Zamanlayıcı var diyor.
Tabii tabii zamanlayıcı da vardır. Mesela yarım saat sonra kapat.
Şey bile var.
E tamam, bu çok daha ideal.
Şey saat bile ayarlayabiliyorsun, şu saatte şöyle falan filan.
Aç kapan diye.
Ha, schedule demiş. Şunu ayarlayayım ya, bu güzel.
Ya mesela kitap okuyorsun, uyuyakalırsam diyorsun, ışığı kapat diyorsun, yarım saat sonra kapatır yani.
Çok iyi.
Hmm.
Mis gibi.
Müzik olayı eğlenceli. Dur bakayım.
<laughs> Müzik olayı.
Şu an bir şey test edeceğim.
Şöyle hareketli bir disco.
Eminem açacağım işte.
He.
Pa-
<laughs>
Ha, süre, ha patlatın evet.
patlatalım mı?
Onun kelimelerine yetişebilir mi ya?
Yok canım, o kadar hızlı çalmaz herhalde.
Görece yok.
He?
Premium yok ki herifte. Bakayım.
<laughs>
Gayet iyi yetişiyor.
Ya. Uf.
Güzelmiş.
Güzel, bu eğlenceli.
Müziği kendi içinden mi, programın içinden mi şey yapıyor?
Yok, Spotify Spotify'dan açıyorum.
Onun kendi storiesine gidiyordur.
Sonra uygulamaya giriyorum.
Hı.
Hani işte müzik kısmına basıyorum. O buradan duyduğunu, telefon duyduğunu buna aktarıyor.
Ha, o programa o zaman bir şekilde şey bağlanıyor gibi.
Aha.
Oh be, insan gibi bir e, ışık alabilir miyiz?
Ha. Beyaz yap şunu, evet.
Ha, tamam. Şöyle hatta
Tek şey de.
Oh be.
şunu yapayım hatta.
Aslında sarı ışık her zaman iyidir de.
Tabii tabii, gözü daha... Doğru mu?
Ha yok, işin yoksa kapat. Tabii bunun elektriğini kes, sıkıntı olmasın.
Ha.
Voltaj voltaj derdi olmasın.
Ha, belki kullanıyordu.
Ha, kapatmamı. Peki diyelim ki ben bunu kapattım.
Bir daha açamazsın.
Gene üç kere üç kere
Buradan açamaz.
Yok hayır.
Yok.
muhabbeti mi?
O şey.
Hatta deneyelim, kapat bakalım.
Şimdi ben kapattım.
Tamam, şu gitti.
Şu an ben hiçbir şey yapamıyorum.
Kapandı mı?
Yok, kapanmadı da yani ben bir şey yapamıyorum.
Ha bak. Yo, yapıyorsun.
Şimdi
Bunu ayarlayabiliyorum canım yani bunu, bunu
Ha.
ama oraya etki yok.
etkilemiyor.
Şimdi ben bunu açtım.
Şimdi aç bakalım.
O bak Max bak.
Bıraktığın yerden devam ediyor mu?
Direkt bağlanıyor mu hemen?
Benim sorduğum o.
Tabii canım.
Yap bakalım. Ha.
Evet. Tam bu güzel olan. Giderken evden kapat tabii ki.
Peki şöyle yapalım. Ee, mesela kırmızıda bırak.
Hı. Tamam.
Kırmızıda mı bıraktın? Ha, bir kapat.
Kırmızı da mı açılacak?
Yok. Yeşile getir.
Yüksek ihtimalle bağlanması biraz süre alır. Aç anne. Şu an bak normal açıldı. Şunu da oynasam kendine gelir gibi bakayım.
Bekle.
Yok, yeşil olacak mı otomatik dedim.
Ha bak buna geri döndü. Çağan bak dokunacak. Bak, bak. Bura ana şeye geri gönderdi. Rengi maviye sıfırladı.
Ha, ana ekranı mı döndü? E, yani benim ayarladığımda kalmadı.
Hı hı. Aynen. Hani şuna şu ekrana döndü. Bu beyaz şey.
He. Şey beyaz.
Evet, beğendim. Başarılı yani. Güzel.
Tabii tabii.
Abi ya.
İstersen de loş bir ışık.
Millet senelerdir kullanıyor bunları aslında da.
Doğru. Yeni, biz yeni tanıştık.
<laughs> Ha.
Ha ben biliyorsun şey almıştım ya, ortası hoparlörlü almıştım ben. Müzik yayını yapıyordu.
Ona ne oldu? O bozulmuş muydu?
O bozulmuş, yanmış şeyi.
Ha.
Bir de ben onu tamir ettim.
<laughs>
Daha da bozuldu yani.
<laughs> Ama o satılıyor gene yüz iki yüz lira bir şey.
Tabii canım.
Bunlarla aynı para yani.
Biz Hakan'a gittiğimizde zaten eğleniyorduk. Onun şeyi var. Düz led çubuğu var. Aynı bunun gibi ayarlanabiliyor.
Neyse kapanışı yapalım. Değil mi?
Hı hı.
Şöyle ışığımızı açalım.
Şu an parlaklık az.
Açamadım, parlaklık az.
Ha, parlaklığımızı açalım.
Parlaklık az da. Yine yani
Wow.
Yalnız parlaklık yeter değil mi? Baya güzel.
bayağı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Benim normal lambayla farkı yok az önceki.
Evet, şu anki lamba nerede bu arada?
Bence de.
Üstüne kırılmasın.
Yok, kutunun içine koydum. Ona eski diye yazalım. Onu kaldıralım. Evet. Sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlarda sorun. Değil mi? Baya güzel anlattık bence.
Yani.
Bir şey anlatmadık ki, o kendini anlattı.
Yani çok basit zaten.
Her şeyi yaptık vallahi. Bence. Gayet güzel. Yani tavsiye ederiz. Daha da kullanırız. Belki başka özellik keşfedersek videonun altına yazarız.
Daha ne yapsınlar bu?
Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Görüşüyoruz. Hadi bay bay. <laughs>
Onu, onu kanalımıza unutma.
Kanalımıza abone olmayı
Abone olmayı unutma.
unutma. Unutmayınız.
Unutmuyorsunuz.